Merhaba, 21'inde kesinleşen 21-22 Temmuz gibi etkisini hissedeceğimiz çok güzel bir açımız var. Astrolojinin iki iyicili, büyük iyicil Jüpiter'le küçük iyicil Venüs bir araya geliyorlar. Bir sekstil açı ile Venüs Aslan Burcu'nda, Jüpiter de İkizler Burcu'nda. Bu bize ne getiriyor? Her şeyden önce keyifli, mutlu zamanlar, işte sevdiklerimizle bolca sosyalleşmeler, arkadaşlarımızla görüşmeler, belki işte aşk ilişkilerinde canlanmalar, yeni ilişkilerin başlaması, bir takım yaratıcı faaliyetler, işte hobiler vesaire gibi buralarda atılan adımlar, oraların belki çok yoğunlaşması veyahut da yine yeni bir takım hobilere başlamak gibi durumlar. Öte yandan istikrar, güven, huzur duygumuz için belki finansal kaynaklarımızı genişletip bollaştırmak adına çok girişken, çok aktif, hevesli olduğumuz, motive olduğumuz zamanlar, modumuzda iyimser, ümit dolu. Umarım güzelliklere varır, bolluk, bereket, şans getirir. Sevgiler.